Hadi bakalım, birinci dönem ikinci yazılı dokuzuncu sınıf yirmi yedi Aralık Türkiye geneli sınavı için işlenmesi gereken konuların hepsini bu dersle birlikte hepsini işlemiş olacağız. Hepsini bitirmiş olacağız. Tas tamam dört dörtlük bir konu anlatım videolarımız serisi var mı kenarda? Var. Dileyen arkadaşlar onları izleyebilir. Günü gününe takip eden arkadaşlar zaten onları izledi. Bir de Yusuf Yusuf tayfa için ya da sınava hazırlanacak tayfa için önümüzdeki haftadan itibaren artık yazılı kampı başlıyor. Yazılı kampı çarşamba günden itibaren gelecek. Yazılı provası yapacağız. Konu özetleri yapacağız. Canlı yayınlarla bütün o sınav hazırlıklarını beraber bitireceğiz. Yapacağız ki o sınavlardan yüksek notları beraber alalım. Canlı yayında hazırlanacağız. O yüzden bildirimleri muhakkak aç. Bütün konuları baştan sona tekrar edeceğiz. Anlaştık mı? Aman diyeyim kaçırma yazılı kampını. O sınavdan o yüksek notlar alınacak. Birinci dönem notları yükselecek. Başka çaresi yok. Elimizde kalemler. Önümüzde dokuzuncu sınıf notebook'un yanında mı? Ma- notebook olur mu canım? Matbook'un değil. Benimki de değil. Dur alıp geleyim. Dur. Geldim geldim geldim. dokuzuncu sınıf Matbook kitabımızı da aldık geldik. Neredeyiz efendim? üçüncü ünite yirmi ikinci derse geldik. Sen ne yapıyorsun bu dersle birlikte? Ders biter bitmez soru avcısı kitabımızı alıyorsun. İçinde yazılı provaları var. Kesinlikle onları da bitiriyorsun. Ama diyorsun ki hocam hele bir son dersi görelim. Gönder. Gönder gelsin birlikte görelim diyorum. Evet, yirmi ikinci dersteyiz. Daha önceden de işaretlemiştik. Artık bu dersi anlatıyorum ve diyorum ki artık yeter ya yeter. Sınavda ne var ne yok hepsini biliyoruz diyeceğim. Peki son konumuz ne? yüzde doksan olasılıkla soru gelecek noktalardan biri. M E B'in yayınladığı kazanımlar içerisinde başlık olarak yer alıyor. Tabii ki buradan kesin soru gelir gelmez bilemeyiz ama gelirse buradaki soru can yakar arkadaş. Neden buradaki soru can yakar? Onu bir açıklayayım. Yalnız şunu şöyle birazcık kaydırdım, tamamdır. Şimdi denklemde eşitsizlik sistemlerinden bahsediyorduk. Hatırla geçen derste. İki tane ben sana denklem veriyordum ve sen bu denklemlerin nelerini bulabiliyordun? Çözüm kümelerini bulabiliyordun değil mi? Ama ben sana hep o denklemlerin çözüm kümeleri bulunabilirleri verdim. Bulunamayan durumlar mı var hocam? Gel göstereyim. Şimdi x'in önündeki katsayılar, y'nin önündeki katsayılar, bir de sabit sayıları birbirine oranladığında üç tane durum meydana geliyor. Hatırla geçen ders ben sana dedim ki arkadaş bunların hepsi aslında birer ne belirtiyor? Doğru denklemidir değil mi? Elimizde birer tane doğru denklem var. İki tane aldık. Bunlar kesiştiğinde kesiştikleri noktayı bulduğumuzda aslında neyi bulmuş oluyorduk? Hocam çözüm kümesini bulmuş oluyorduk. Süpersin, harikasın. Ya bu doğrular şöyleyse, çakışıksa, çakışıktan kastım ne? Üst üste bindiyse. Üst üste bindiyse kaç tane ortak noktaları vardır? Sonsuz tane hocam. E o zaman bu ihtimali de düşüneceğiz. Eğer biz bu denklemlerin x'lerin önündeki katsayılar, y'lerin önündeki katsayılar, sabit sayıları da oranladığımızda hepsi birbirine eşit çıkıyorsa bu doğrular çakışıktır. Bak bu birinci durum. Anlaştık mı? Çözüm kümesi sonsuz elemanlıdır böyle bir durumda. Doğrular çakışık halde.
Geldim ikinci duruma. İkinci durumda ne olabilir hocam? Tamam, bu doğrular çakışık olmasın hocam. Ya paralelse, bak şöyle duruyorsa, paralel giden doğrular hiç kesişebilirler mi bir yerde? Asla, sonsuza kadar birbirlerine kavuşamazlar. Evet, yani matematiğin acıklı hikayelerinden biridir belki bu ama gerçekten sonsuza de... Ya hocam nereden girdik bu mevzuya ya? Vallahi ben de bilmiyorum. Sonsuza kadar birbirlerine kavuşamayan iki doğru. Biz seninle paralel iki doğru gibiyiz diye cümlelerle nidalar yapabilirsin sevdiğine. Şimdi bir dakika, ne diyorduk? Paralel iki doğru diyorduk. Asla kesişmez diyorduk. O zaman çözüm kümesine ne dersin? Boş küme dersin. Ve onun da nasıl olduğunu anlayacaksın. X'lerin oranı, Y'lerin oranı eşit ama sabit sayının oranı farklıysa biz bu doğrulara paralel doğrular adını vereceğiz. Asla kesişmeyecekler. Kesişmedikleri için bunların çözüm kümesi için ben ne diyeceğim? Boş kümedir diyeceğim arkadaş. Bunların çözüm kümesi boş kümedir diyeceğim. Peki geldim son ihtimale. Hocam X'lerin Y'lerin oranı da birbirine eşit değilse, hani bizim sana ilk günden beri anlattığımız mevzu, bak böyle birbiriyle kesişen, elbet bir yerde birbirini kesen doğrular elde ediyorsun. Anlaştık mı? Onun da çözüm kümesi kaç tane? Bir tane. Eğer hiçbir oran birbirine eşit değilse ya da y'lerin de oranı da birbirine eşit değilse doğrular tek noktada kesişir, çözüm kümesi tek elemanlıdır diyeceğiz. Şimdi o yukarıdaki bilgileri aklımızda tutalım. Denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı. Bir dakika, sonsuz elemanlı olabilmesi için D bir ve D iki doğrularının ne olması lazım? Çakışması lazım. Doğruların çakışması demek birbirinin tıpkısının aynısı demek. Demek ki buradaki oran, buradaki oran, buradaki oran, her biri her şeyi ne olmasını istiyorum? Birbirine eşit olmasını istiyorum arkadaş. He, madem böyle bir durum var hocam. Artık mevzuyu bitirelim. Diyorum ki ben buradan A'yı bulurum. Şuradaki eşitlikten de B'yi bulurum. A'yı bulacağımız yer neresiydi? A bölü dört, üç bölü iki eşit. Sadeleştirdim. iki. İçler dışlar yaptım. A'nın cevabı ne geldi? altı. Burası cepte, geç. Hocam B eksi iki bölü altının cevabı üç bölü ikiye eşit. iki ile sadeleştirdim. üç içler dışlar yaptım. B eksi iki üç kere üçten dokuz. B'nin cevabı buradan ne geldi? on bir. A'yı da B'yi de buldum. Şimdi A artı B'yi arıyorum. altı artı on birden doğru cevap ne çıkacaktır? on yedi. Doğru cevap on yedidir. Vurdum cevabı on yediye. Anladık mı? Nedenini, sebebini anladık mı? Burası daha önemli. Burası daha mühim arkadaş. Sebebini anlamak daha önemli bir mevzu. Sorun o iki. A bir gerçek sayı olmak üzere denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme. Boş küme olabilmesi için ne olması lazım? D bir doğrusu var. D iki doğrusu var. D bir ile D iki doğruları birbirine paralel. Paralelse asla kesişmezler. Hani dedik ya az önce.
Yani neyse tamam, yine o mevzulara girmeyelim ama asla kavuşamıyorlar, öyle diyoruz. Denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre demek ki x'lerin oranları eşit. Y'lerin oranları eşit ama buradaki oran diğerlerine eşit olmayacak. Bu sorular kritik olur. Özellikle bu soru tarzı insanı sazanlar. Tam sazan soruları nerededir dersen sazan soruları burada arkadaş. Burada ne var? dört bölü a artı iki oranı eşitmiş a eksi iki bölü üç oranına. Tamam. Ama eşit olmayacak eksi iki bölü eksi üç oranına. Eksi iki ile eksi üç birbirine götürdü, artı oldu. Şimdi diyeceksin ki hocam peki bu buna eşit değilse biz eşitliği buradan mı çözeceğiz? Aynen öyle. Bak a artı iki ile a eksi üçü çarpıyorum. üç kere dört karşıda on iki. Bilmem bilir misin, bu iki kare farkıdır. Ama bilmiyorum dersen de uzun uzun çarparsın, hiç sıkıntı yok bak. A kare eksi üç a çarp gel artı iki a eksi altı. Kabul mü? Kabul hocam. Şöyle bir baktığımızda bir dakika. İşlem hatası bir şey mi yaptık biz burada? Eksi, bir dakika ya, bu artı iki eksi iki olacak ya, ben ne yaptım? Hocam eksi iki e, tamam, o zaman bir daha düzenleyelim şurayı, bir saniye baştan yapalım. Orayı yazarken yanlış yazdık. A kare eksi iki a artı iki a e, artı eksi eksi dört. Eksi dört eşittir on iki. Süper, buraya kadar güzel. Eksi iki a ile artı iki a birbirini götürdü. Bunu karşıya attım. A kare eşittir on altı. Dedin ki sen de bana hocam bunun iki tane cevabı var. A'nın cevabı ya dörttür ya da hocam A'nın cevabı eksi dörttür. Peki hangisi? Artı dört mü? Eksi dört mü? Ne dedim ben sana? Şu oran sağlanmamalı. Sen şimdi al bunu mesela yerine yaz. Bak A eşittir dört için diyelim. Bakalım sağlanıyor mu sağlanmıyor mu? dördü yazdım. A yerine dört yazdım. Yanında artı ikisi var. Şurada yerine yazdım. Cevap iki bölü üçten farklı çıkmalı. Eşit çıkmamalı. Bakalım. Buradan zaten dört geliyor. Buradan altı geliyor. Sadeleştirdim. Ne geldi? iki bölü üç geldi. E eşit geldi. O zaman A eşittir dördü alamasın. Eşit gelmesin istiyorsun. Hocam peki A yerine eksi dört yazsaydık sağlayacak mıydı? Bakalım. dört bölü eksi dört artı iki eşit olmayacak kaça? iki bölü üçe. Kontrol edelim. Buradan dört geliyor. Buradan eksi iki geliyor. E sadeleştirdiğinde eksi iki kalıyor. Gerçekten eşit değil. Süper. Eşit olmadığı için bizim A değerimiz kaçtır? Eksi dörttür. Özellikle vurgulamak istiyorum sınavda gelirse. Böyle bir soru gelirse R M tayfa ağlamaz. R M tayfa vurdum cevabı. Gönder gelsin yenisini der hocam. Peki. Abi gerçek sayı. Denklem sisteminin çözüm kümesi tek elemanlı. Tek elemanlı demek ne demek? Elimde D bir ve D iki gibi iki tane doğru var hocam. Bu doğruların bir tane kesişim noktası var demek. Güzel. A'nın alamayacağı değer kaçtır diye soruyor. Şimdi hep biz buraya gelene kadar ne dedik? İşte x'lerin oranı, y'lerin oranı, sabit sayıların oranı, işte eşitliklerden bahsediyorduk. Eğer kesişiyorlarsa hiçbiri ya da sondakini almıyoruz aslında. X ve y'nin oranları birbirinden farklı olmak zorunda. Yani altı bölü a artı üç oranı eşit olmamalı. Y'nin önündeki katsayının tamamını alıyorsun. Aman diyeyim dikkat. Eksi iki bölü dörde.
Sadeleştirdim. Yukarıda eksi bir kaldı. Aşağıda iki kaldı. Güzel. Ee, içler dışlar yaptık. Eksi a eksi üç geldi. Eşit değildir on ikiye. Hocam bu nasıl denklem çözmek? Arkadaş eşitlik yok arada. Niye? Bak orada da öyle. Öyle olmasını istiyoruz çünkü bu sefer. Attım karşıya. Eksi a eşitse eşit değilse on beşe. Her tarafı eksiye böldüm. A eşit değildir kaça? Eksi on beşe eşit değildir. A'nın alamayacağı değer kaçmış? Eksi on beşmiş. A eksi on beş değerini alırsa bu denklem olmuyor arkadaş. Anlaştık mı? E güzel hocam, anlıyoruz. Şimdi asıl mevzular burası değil. Arka sayfada ortalık biraz karışıyor. Birinci dereceden iki bilinmeyenli eşitsizlikten bahsedeceğim sana. Şimdi eşitsizlik deyince aklımıza bak böyle küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir geliyordu. Ama ben onu böyle doğru denklemlerinde verirsem eğer ve ara altında eşitlik ifadesi varsa çizerken düz çizgi şeklinde çizeceksin. Eğer eşitlik ifadesi yoksa tıpkı burada olduğu gibi dikkat et bak bunların altında eşitlik ifadesi yok. Çizerken nasıl çizeceksin? Nokta nokta çizeceksin. En büyük ayrım bu. Hocam bunların grafikleri çizilirken bu çizik çizik çizilir. Böyle eksik eksik çizilir. Bu tam çizilir. En önemli ayrım bu. İşte benim sınavda asıl beklediğim soru tarzı bunlar. Örnek sorularda da vardı keza bu. Bir dakika tam yerleştiremedik ha. Şimdi yerleştirdik. X artı iki pardon x artı y küçük eşit iki eşitsizliğinin çözüm kümesi analitik düzlemde göster. Her şeyi bırak. Kalemi bırak, kağıdı bırak, defteri bırak, matbook'u bırak, koy bir kenara. Telefonu özellikle bırak. Bütün pür dikkatinle bana bakıyorsun. Şimdi ekrana bakıyorsun, soruya bakıyorsun. Sadece beni dinliyorsun. Bir kere öğreteyim, tam öğreteyim. Bir daha buradan soru kaçırmayalım. Anlaştık mı? Arkadaş bize bir eşitsizliğin çözüm kümesini analitik düzlemde gösterin dediklerinde ilk yapacağımız şey sanki orada eşitsizlik yok, eşitlik varmış gibi düşünülür. Düşündüm. Biz bir doğru denkleminin grafiğini nasıl çiziyorduk? Sırayla sıfır veriyorduk hocam. Geçen ders özellikle dedim ki bunu öğrenmeniz lazım gençler dedim, biz de öğrendik diyorsun. Peki geçtiği nokta ne? sıfıra iki noktası. Şimdi y'ye sıfır veriyorum. Bak geçen ders anlattım bunları ama bir daha anlatıyorum. Y'ye sıfır verdim hocam. Y'ye sıfır verince x değerine geldi, iki geldi. Demek ki geçtiği nokta ne? ikiye sıfır. sıfıra iki ve ikiye sıfır noktalarını gösterelim. bir, iki noktası burası. bir, iki noktası burası. Bitti mi? Bitmedi. Eşitlik mi var ee, altında? Evet var. Yani dahillik var. Dahillik varsa nasıl çizeceksin hocam? Düz çizgi şeklinde çekeceğiz hocam. Değil mi? Öyle demiştin hocam az önce. Evet gerçekten öyle demiştim. Ben de ne yaptım? Düz çizgi şeklinde çizdim sana. Şimdi hala bitmedi sorumuz. Artık bu eşitsizliği alıp geliyorsun. X artı Y küçük eşit iki. Şimdi biz grafiği çizdik ya. Grafiğin ister solunda ister sağında bir tane nokta seçiyorsun kendine. Hangi noktayı seçeceğiz hocam? Kafana göre bir yeri seç. Ama ben hep kolaylık olsun diye genelde şu noktayı seçiyorum. Niye? Sıfıra sıfır noktası. Abi vermesi en kolay nokta bu.
Şimdi gideceğim diyeceğim ki x eşittir sıfır ve y eşittir sıfırı yerine yazıyorum. Bakalım eşitsizliğim doğru mu çıkıyor? Yanlış mı çıkıyor? X yerine y yerine sıfır yazdım. sıfır küçük eşittir iki çıktı. Doğru mudur? Evet, doğru bir ifade bu hocam. Demek ki bu ifade doğruysa senin noktayı seçtiğin taraf çözüm kümesinin olduğu taraftır. Ve sen orayı karalıyorsun arkadaşım. Bak bu kadar önemli bir soru tipi. Nasıl hocam, bildiğin karalıyoruz mu öyle? Evet, bunların çözüm kümeleri bulunurken karalanır. Tamam mı? Ne demek bu? Bu çizgi dahil, bu çizgi dahil nereye alıyorum aslında? Bu çizginin altındaki bütün yer bizim çözüm kümemiz. Böyle buralar hep bizimdi. Dutluktu buralar gibi. Tamam mı? Buralar hep bizim. Eğer doğru çıkmasaydı, yanlış çıksaydı hocam demek ki noktayı doğru tarafta seçememişim diyecektim. Karşı tarafı karalayacaktım. Çözeceğiz, onun da örneğini çözeceğiz ama adım adım. Anlıyoruz mu? Şimdi bak bir tane daha örnek. Sen bu sefer ne yapıyorsun? Bir deniyorsun. Olmadı Mehmet Hoca diyorsun, tamam. Önce eşitsizlikte ne kabul ediyorduk? Eşittir kabul ediyorduk. iki x artı üç y eksi altı eşit sıfır mı kabul edeceğim hocam? Aynen öyle. Hocam bu doğrunun denklemini çizmek için ne yapıyorduk? Sırayla sıfır veriyorduk. üç y eşittir altıdan y'nin cevabı eşittir ikiden. sıfıra iki noktasından geçerim. Y eşittir sıfırdan iki x eşittir altıdan x eşittir üç gelir hocam. üçe sıfır da benim istediğim noktalardan biri. Doğru mudur? Ne yapıyorum? Bu noktalara gidiyorum, önce işaretliyorum. bir, iki, üç. üç burada hocam. iki numarada şurada. Kabul müyüz? Peki eşitsizlik mi, yani çizik çizik mi yapacağım, tam çizgi mi? Altında eşittir ifadesi olduğu için nasıl çiziyorum? Tam çizgi şeklinde çiziyorum. Tam çizgimi de nereden geçiriyorum? ikiye üç noktasından geçmeye özen gösteriyoruz. Çok az daha şöyle oynadık mı tam geçiyor galiba. Güzel, bunu da geçirdik. Benim fonksiyonum artık nereden geçti? Buradan geçti. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi diyeceğim mevzu da şu. Hocam kendimize bir nokta seçiyoruz, öyle değil mi? Aynen öyle, bak kendime bir nokta seçtim. En kolay noktayı seçmeye özen gösteriyorum. Diyorum ki x'i de sıfır olsun, y'si de sıfır olsun. Şurada yerine yazalım. iki çarpı sıfır artı üç çarpı sıfır eksi altı büyük eşit sıfır. Şurası zaten sıfır geliyor. Eksi altı büyük mü eşit midir sıfırdan? Hayır değil hocam, yanlış. Yanlışsa ne tarafı karalıyorsun? Seçtiğin noktanın olduğu tarafı değil, karşı tarafı karalıyorsun. Ha, demek ki benim arazi bu tarafta değil diyorsun. Benim arazi demek ki ne tarafta? Bu tarafta. Bu tarafı böyle komple karalıyor sonsuza kadar. Tabii çizgi de dahil. Neden? Dahillik işareti var. Çizginin öbür tarafına geçmeyeceğiz normalde, tamam. Ben biraz böyle taşırdım gibi oldu ama. Aa, silgi çalışmıyor. Ha. Şimdi çalış bakayım. Tamam. Şimdi dur, taşırmadan yapayım ya. Sen sonra diyeceksin ki hocam güzel çizseydim ben anlardım <laughs> falan diyeceksin. Tamam, sırf sen istiyorsun diye biraz özenerek. Azıcık geçti, o kadar kabul et artık. Anlaştık mı? Bu mevzu bu. Peki. Hocam böyle garip verdim ben sana, nasıl olacak?
Y küçük eşit dört. Önce ne kabul edeceğim? Y eşittir dört kabul edeceğim. Peki x'e, x'e sıfır veremem. Etrafta x yok. Y eşittir nereden geçecek? dörtten geçen doğrudur. Aslında doğrumu direkt sana vermiş oluyorum. Y eşittir dört doğrusu bak böyle eksenlere paralel doğruların çizimi bu şekilde olur. Hatırlayalım, öğrenelim, bilelim efendim. Y eşittir dört, dört doğrusu bu. Çizik çizik yapmadım, düz çizgi yaptım. Neden? Çünkü eşitlik var. Peki şimdi ne yapıyoruz? Y küçük eşit dört için bir tane nokta seçiyorum kendime. Hocam hep en kolay noktayı seç dedin. X'e Y'ye sıfır verdim. X'i yazacak bir şey yok. Y yerine sıfır yazdım. sıfır küçük eşit midir dörtten? Evet, küçük eşittir. O zaman ne yapıyorsun? Doğru tarafta noktamı seçmişim diyorum. Karalarken nereyi karalıyorum? sıfıra sıfırın bulunduğu arazi tarafını. Aşağı tarafta bak. Biz bu tarafı karalayacağız. Çözüm kümemiz bu sarıyla çizdiğim yerler. Anlıyor muyuz? Bak enteresan soru tipleri ben sana dedim. Gel. X büyük üç eşitsizliğini gerçekleyen noktaların kümesi analitik düzlemde gösterilir mi? Gösterilir. Nasıl gösterilir peki? Önce x eşittir üç kabul ediyorum. Bu ne demek? X eşittir üç doğrusunu çiz demek. bir, iki, üç şurası. X eşittir üç doğrusundan geçiyorum efendim. Geçtim hocam. X eşittir üç doğrusu bu. Peki biz bunu mu istiyoruz? Bu arada hii, hataya bak. Hocam az kalsın hata yapıyordun. Az kalsın hata yapıyordun. Hocam eşitlik yok ki. Aynen öyle. Eşitlik yoksa ne yapıyorsun? Çizik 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 şeklinde çiziyorsun. Çizdim öyle. Peki ne tarafı karalayacağız hocam? Bakalım bu taraf doğru taraf mı? Bu noktayı yerine yazalım. X eşittir sıfır, Y eşittir sıfır yazdığımda sıfır büyüktür üç. Doğru mu yanlış mı? Hayır hocam, bu ifade yanlış. Demek ki biz yanlış tarafı seçmişiz. Karalarken nereyi karalayacağız güzel arkadaşım? Bu tarafı karalayacağız. Karalarken bu tarafı karalıyorum, diyorum ki bizim çözüm kümemiz bu tarafmış. Çizginin üstünü karalamıyorsun. Çizginin üstünden değil, yan tarafından, sağ tarafından. Cevap bu kadar. Şimdi bence artık bunlar yerleşti. Bir tane denklem verildiğinde ne yaptığını anlıyoruz. Ya iki denklem verirsem ki iki denklemli gelir test sorularında özellikle. Test sorularında iki tane gelir. Peki ne yapacağız hocam? Her birine ayrı ayrı yapacaksın. Birinci denklem diyeceksin, ikinci denklem diyeceksin, sırayla yapacaksın. Yapalım hocam. Birinci denklemde hemen eşittirle başlayalım. iki x artı y eşittir dört kabul ettim. Başladım. X'e sıfır verdim. Y değerine geldi dört. Demek ki sıfıra dörtten geçeceğim. Hocam y'ye sıfır verdim. iki x eşitse dörtten x'in cevabı eşittir ikiye. ikiye sıfırdan geçeceğim. Bak ikiye sıfır noktası, e, sıfıra dört noktası. Bu noktalardan geçeceğim. Eşitlik var. O zaman nasıl çiziyorum? Doğru şeklinde çiziyorum. Hiç böyle kesik kesik çizgilerle falan uğraşmıyoruz değil mi? Öyle yapıyorduk, hatırlıyorsun. Güzel, buraya kadar tamam. Peki nereyi karalayacağız hocam? Karalayacağımız yeri de hemen tespit edelim.
X yerine sıfır, Y yerine sıfır. Neresi sıfıra sıfır noktası burası? Bakalım doğru tarafımı seçmişiz. sıfıra sıfırı seçtim. sıfır küçük eşittir dört. Doğru mu? Yan, doğru, doğru. O zaman doğru tarafı seçmişiz. Nereyi karalıyorum arkadaşım? Bak bu tarafı karalıyorum. Şimdi bitti mi işim? Hayır bitmedi. Birincisini daha karaladım, bitirdim. Bir saniye. Tam karalayalım da aradaki farkı daha net göstermek istiyorum çünkü sana. Tamamdır. Geldim iki numaraya hocam. iki numaralı denklem içinde aynı şeylerimi yapacağız. Evet, eşit kabul edeceğim. Eksi üçe. O zaman x yerine sıfır verirsem eksi ikiye eşitse eksi üçe. Y eşittir üç bölü ikiye. Tamam. Yani sıfıra üç bölü iki noktasından geçiyor. Y'ye sıfırı verirsem x eşittir eksi üçe. X eşittir eksi üç noktası burası. Ee, üç bölü iki ne demek? bir buçuk demek. bir buçuk noktası da şurası. üç bölü iki. Bu noktalardan geçeceğim. Dikkat et, eşitlik yok demek ki çizik çizik çizmem gerekiyor. Bak şöyle çizik çizik yaptım. Çizik çizik gösterdim. Şöyle biraz aşağı indim. Şunu birazcık yukarı alamadım. Bir saniye, azıcık yukarı alalım mı? Aldık mı hocam? Peki nereyi karalayacağız hocam? Bir de karalarken farklı renk kullanmam gerekiyor artık burada. Peki sıfıra sıfır noktasını bunun içinde seçelim. sıfıra sıfırı yerine yazsam sıfır büyüktür eksi üçten. Doğru mu yanlış mı? Doğru. Demek ki doğru taraftayım. Doğru taraf bizim için artık neresi? sıfıra sıfırın bulunduğu taraf bu taraf. Peki hocam bu mu cevap? Hayır, cevap bu değil. İkisi içinde ortak karaladığın yer neresi? Doğru cevap burası. Bak ikisi içinde ortak karaladığım yer şurası güzel arkadaşım. Bak şuralar da sarı, buralar da sarı. Sarıları da siliyorum artık, yeşilleri de siliyorum. Bizim tek derdimiz var artık. İkisi için ortak karalanan bölge. Ya işte bunu göstermek mesele ya. Bak ikisi için ortak karalanan bölge de bu taraf. İkisi için ortak karaladığım yer lazım. Neden? Ortak çözüm kümesini arıyorum çünkü. Artık ne yeşille işim var benim ne sarıyla. Onları silebiliyorsan siliyorsun. Bak artık çözüm kümeniz burasıymış diyorum. Olayı bitiriyorum. Sınavda gelirse böylesi gelir. Sınavda çıkarsa Mehmet Hoca dedi dersin ama çözersin. Anlaştık. Hadi bir tane daha. Bu da biraz farklı duruyor. Eşitsizliğini sağlayan x, y sıralı ikilerin belirttiği analitik bölgeyi göster. Arkadaş bak birinci denklem bu. İkinci denklem bu. Önce birinci denklemden bir şeyler bulalım, sonra ikinci denklemden. Hadi gel birinci denklemden iki küçüktür x eksi y'de önce ne kabul ediyorduk? Eşittir kabul ediyorduk hocam. Eşittir kabul ettim. X yerine sıfır verdim. Y değerine geldi. Eksi iki. Y'ye sıfır verdim. X değerine geldi. Artı iki. Demek ki artı ikiye eksi iki noktasından bir kere geçeceğiz. Bu hemfikiriz bu konuda. Tamam. Peki eşitlik var mı? Yok. O zaman nasıl geçeceğiz hocam? Cızık cızık geçeceğiz. Hemen aldım geldim arkadaşı. Cızık cızık o bölgeden geçirmeye çalışıyorum. Şöyle biraz da uzatmak istedim. Şu taraftan da uzatalım biraz. Tamam. Peki nereyi karalayacağız hocam? E, x yerine sıfır, y yerine sıfır, ikisine birden sıfır verince iki küçüktür sıfır. Doğru mu? Değil. O zaman yanlış tarafı seçmişim. Ne tarafı karalamam gerekiyor? Bu tarafı karalamam gerekiyor. Ben de gittim o tarafı güzelce karaladım. Tamam. Bunun çözüm kümesi bu. Geldim iki numaraya.
iki numaranın çözüm kümesi için ne yapıyorum? Şurayı alıyorum. Diyorum ki x eksi y küçüktür altı. Tabii biz bunu eşittir kabul edeceğiz. X eksi y eşittir altı. Uyumuyorsun, bendesin. Gözler gitti bir an. Bendesin. Yapma. Lütfen. Bende kal. Bendesin, bendesin. Lütfen. Bak önemli şeyler bunlar ya. Mehmet Hoca diyorsa doğrudur. Bak unutma. Y eşittir eksi altı ve y'ye sıfır verirsem x eşittir artı altı geldi. iki, dört artı altı. iki, dört, eksi altı da burası. Aa, birbirine paralel geldi bu arada doğrular. Bunda da yine eşitlik yok güzel arkadaşım. Eşitlik olmadığı için ne yapmam gerekiyor? Böyle cızık cızık yapman gerekiyor hocam. Aynen öyle cızık cızık yaptım yine. Tam böyle noktalarımdan geçirdim mi geçirdim. Peki yine sıfıra sıfır noktasını seçtim kendime. X'e de Y'ye de aynı anda sıfır yazdım. Şurada yerine yazdım. sıfır küçüktür altı. Doğru mu? Doğru. Demek ki doğru tarafı seçmişim. Bak bu sefer de karalayacağım bölge bu taraf. Yani üst taraf. Yani şuraları karalıyorsun arkadaşım. Oo hocam çok karıştı be şekil. Çok karıştı ama ikisi için de ortak nereyi karaladık aslında? Şu ikisinin arasını karaladık bak. Şu ikisinin arası. Şimdi diğer her şeyi silelim. Sadece artık bize neresi lazımmış? O ikisinin arası lazım. Doğru cevabımız bu iki arkadaşın arasındaki bölge benim neyimmiş? Çözüm kümemmiş. Dikkat etmemiz gereken nokta burasıymış. Şöyle son sorumuzda burayı da güzelce karaladım. Artık dedim ki konu olarak neyiz? Hazırız efendim. Neye hazırız? Birinci dönem, ikinci yazılıların bütün konu anlatımları bitti. Tabii ki ben videoları göndermeye devam edeceğim. Okullardaki konu sıralamalarından daha hızlı, daha öne geçmeye çalışacağız. Çünkü sen dokuzuncu sınıf arkadaşım. Yardır yardır video istiyorsun. Bu sesler kesilse de hastalık olsa da Mehmet Hoca göndermeye devam edecek. Şimdi gel. Şimdi o güzel anı bir yakalayalım seninle birlikte. Hemen kitabını açıyorsun. İçindekiler bölümünde kamp sayfasında yirmi ikinci derste bittim bitti. Artık yirmi yedi Aralık'ta neyimiz var? İkinci sınavımız var. İkinci sınav içinde ne yapıyoruz? Canavar gibi birlikte hazırlanıyoruz. Sen hiç merak etme. Yeter ki bildirimleri açmayı unutma. Hata yaparsın. Gelir video kaçırırsın, üzülürsün. Lütfen bu sınavlardan alabildiğimiz kadar yüksek notlar alıyoruz. Anlaştık mı? Haydi bakalım. O zaman görüşelim bir sonraki derste. Hatta yazılı kampında görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.